Merhaba arkadaşlar, Roblox maceramıza devam ediyoruz. Bugünkü oyunumuz War Tycoon, yani Savaş Krallığı gibi bir oyun. Oyunu ilk defa oynuyorum, beraber keşfedeceğiz. Şimdi önce bir tutorial baktım. Şimdi bu yerlerde kırmızı oklardan devam ediyoruz. Diyor ki buraya tıklarsan diyor para kazanırsın kardeşim diyor. Ya burada ne yapıyor? Ya buraya tıklayacağız, tıklayacağız, para kazanacak. Payımız nerede? Yani diyor ki ondan sonra buraya git diyor. Yeşil ekrana tıkla payanı al diyor. Nereden alacağım? Yeşil ekrana tıklayıp payımı alacağım. Yani üstüne bas. Evet bak burada 60 dolarımız oldu. Şimdi şurada 2x diyor. Şunu kapatalım ya. Ya 2x diyor ama 2x'i satıyor tabi. Şimdi geleceğiz o zaman biz buradan. Şimdi oil, ekstra oil bir şey almışız. Evet buraya basıyoruz o zaman. Yani buraya basacağız yani, bakalım. Buraya basıp basıp para kazanacağız. Allah'ım ya, bir oyun yapmışlar. Bastı tıkla tıkla dur tıkla tıkla dur. Şimdi bu ne yapıyor arkadaşlar? Burada benzin çıkarıyor. Her çıkarttığında bana her bir klikte tıklamada yani 20 dolar veriyor. Şimdi buradaki ekranda da hop deniyoruz. Yani bak şöyle bassak oluyor. O 212 dolarımız olmuş ha. 220 dolar. Böyle tıklayacağız bakalım. Biraz para toplayacağız. Sonra şuradaki kilitleri açacağız. Yani oyunun çok başında olduğumuz için Tycoon Completion krallık tamamlaması da %8'deymiş. Daha %0.8 yani %8 bile değil. Şimdi biz para topluyoruz. 390 424 dolar birikti orada. Şimdi para biriktikçe gidelim. Parayı bir alalım şuradan. Evet 508 dolar keşimiz var. Şimdi ya işte orada diyor ki bunu şimdi bu neymiş? Lower wall, lower walls. Biz şöyle yapalım. Bir tane daha şey alalım. Petrol çıkartıcı alalım arkadaşlar. Petrol çıkartıcılardan daha fazla. Şimdi petrol çıkartınca para kazanıyoruz ya. Şimdi bakın daha fazla. Evet bakın bak petrol şeylerini alınca buradaki payımız çok hızlı artmaya başladı.
Evet, şimdi şuraya gidelim. Orada diyor ki daha düşük duvarlar diyor yapabilirsin diyor. Daha düşük duvar olunca muhtemelen bir şeyler upper walls etrafını da kapatıyoruz. Şimdi biz buraya bir şeyler koyuyoruz. Bir tesis koyuyoruz. Kazandığımız paralarla bir şeyler yapıyoruz. Buraya alabileceğimiz şeyleri söylüyor. Neymiş bu? GTA Edition Free. Join the GTA Group. Check Game Description. Neyse, ona şey yapmak istemiyorum. Şurada bir şey daha alabiliyoruz. Neymiş bu? Large Oil Extractor. Evet, daha geniş bir şey çıkartıcı. Yani petrol çıkartıcı alabiliyoruz. Şuradan geri dönüyoruz. Oo. Bu şimdi benim ona basmama gerek yok. Zaten bunlar. Şimdi burada ne? Owner on the door. Bence bir daha geniş bir petrol çıkartıcı var mı? Ama diyor. Daha geniş bir, evet, bundan alayım. Yani dışarıda da daha fazla diyor şey var diyor. Tamam kardeş, dışarıda çıkarız ya, bizim için sorun değil. Yani eğer bir tuzak yoksa oyunu yeni keşfediyoruz. Evet, toplayalım parayı. 2590 bilmem kaç dolarımız var. Oo, dışarıya çıkalım. Şimdi şöyle şeyi arttırdıkça petrol çıkaran şeyi arttırdıkça o yağ tabağı diyor. Bunu da aldık bakalım. Dışarıda petrol şeyleri var diyordu. Nerede diyordu bilmiyorum. He, şurada, şuraya dönmemiz lazım. Yeşil okları takip etmemiz lazım. Şuradaki kırmızı neymiş? Aklımızda bulunsun. Oo, Mega Oil Extractor. Arkadaşlar kaç bin dolarmış? 5000 dolar, bizim 1596 dolarımız var şu an cash. Gidelim bir para toplayalım. Sonra bunu alalım. Bunu aldığımızda çok fazla pet diyor. Yollar. Hadi yolları da yap bakalım. Ucuzmuş sen. Geleyim bakalım şurada ne kadar. Of of, tamam. 5000 dolarımız toplanmış. Hemen çıkıyoruz dışarı. Oyun güzelmiş ya. Çok sevdim. 5000 şuradaki bunu aldığım an çok fazla, çok hızlı para toplamaya başlayacağız. Şimdi bu neymiş? Overplate 6000 dolar. Buna para biriktirelim. Sonra bu ne diyor? Shield Generator. Onu da alırız. Şurada alabileceğimiz bir şey varmış 900 dolara. Neymiş bu? Vehicle Tent Floor. Araç tente bilmem nesi dedi. Burada ben tekrar gideyim bir içeride parayı toplayayım ya. Cash payımız bitti. Ya ama her defasında para toplamak için binaya mı gideceğiz arkadaş? Nasıl bir işti anlamadım ki ya. Evet, gidelim.
Gidelim. Ne kadar benzin şey yağ çıkarıcı diyor işte. Petrol çıkarıcı yani. Of, 9000 dolarımız birikmiş. Çok hızlı para biriktiriyor görüyorsunuz. 1300 doları da alalım. Alamıyor muyuz? Alalım. 11 bin dolarımız var. Burada ne diyor? Bulletproof. He, kurşun geçirmez cam diyor. Allah, stay diyor. Ya parayı biraz şeye harcadık ama petrol çıkarıcı şeyler alsaydık ya daha iyi olurdu. Hadi bunu da alalım. Onlar ne anlamadım. He, bunları parayla satıyor herhalde. Cancel. Bizim şu an arkadaşlar Tycoon yani krallığımızın da %14'ünü kurduk. Dışarıda daha fazla şey var mı ya? 6000 dolar şu an şey. Şu neymiş? Burada ne yazıyor? Generator needed. Jeneratör alacağız o zaman değil mi? Tam bir yerlerden jeneratör buluyoruz da. Daha fazla para kazanacak bir şeyler alsaydık. Weapons'tan. Yani buraya şimdi koyacağız ya şimdi buraya. Neymiş ya? Equip diyelim bakalım bunu. Ateş ediyordu ya bu. Oo, giyindik daha. Equip diyelim. Tamam, bu bir yerlerden ateş de ediyordur ama. Neyse, şimdi bizim bunlara ihtiyacımız yok. Haydi devam edelim. Şurada neymiş? Şunu da alalım hadi. Oil extractor was. Tamam. Aha, ne oldu ya? Kapattı orayı. He, petrol çıkaran yeri ayırdık. Tamam, ayıralım bakalım. Gelelim, of, 14.000 dolar payımız birikmiş. Buraya gelelim. Burada satın alınacak bir şeyler var mı? Dışarıda satın alınacak bir petrol şeysi var mı? Dışarıya bakalım. Her yerde diyor ki satın alabileceğin 2000 dolar daha birikmiş. Onu da alalım. Evet, şu an 18.000 dolar keşfimiz var. Dışarıya çıkalım. Bu neymiş? Power Generator 10.000 dolar. Power Generator mu alsam ya? Neymiş bu? Shield Generator. Ben şuradaki oil plate'i alayım. Heh. Of, 12.000 dolar. Mega Extractor. Of, şu an var ya. Şu an var ya. Çılgınlar gibi petrol üretiyoruz. 10.000 dolara şuraya oil plate'i de alalım.
Çılgınlar gibi petrol çıkartıyoruz. Tesisi bayağı büyüttük. İçeriye gidelim. Toplanan paramızı şimdi siz bir görün bakın bak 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 bak. Bir içeriye gidelim. İçeride öyle bir para toplanmış olacak. Şuradaki adam niye oturuyor? O bizim adam mı? Oğlum bak boş boş durma ya. Ben burada çalışıp duruyorum. Görüyor musunuz? Anında 12.000 dolar birikmiş. Hemen çıkıyoruz dışarıya, çıkıyoruz. Şu jeneratörü alalım. Bence jeneratörün de power jeneratör bir işe yarayacak. Jeneratör çalışıyor mu? Power jeneratör tamam çalışıyor. Close door. Tamam, kapıyı da kapatalım. Şimdi şurada alabileceğimiz bir şeyler varmış. 2000 dolara gidelim görelim bakalım orada neymiş. Bir alalım. Onlar da işe yarar. İşe yaramazsa oraya koymazlar. Tent covering yani tent, buranın üstünü kapattık. Buradan gidiyoruz. İçeride kardeşim ya. Parayla satın alacak şeyler çıkartıp duruyor. Ben parayla kolay kolay bir şey almam kardeşim. Şimdi gidelim içeride bakın. Şimdi içeride toplanan paraya bakın. Orada bir tane yağ tabağı vardı. Oil plate. Görüyor musunuz? 16 bin, 17 bin dolar. Paralar şıngır mıngır yakıyor. Şıngır mıngır. Şimdi buradan gidiyorum. Bu neymiş? Shield jeneratör yok. Shield jeneratörü almayacağım. Şurada oil plate'i alacağım. Bakın ondan sonra bana bir tane daha Mega Oil 20 bin dolar. İlk önce petrol çıkarttığı şeyi alıyoruz. Ondan sonra petrol çıkartıcı aleti alıyoruz. Şimdi gidelim, içeride 20 bin dolarımız birikmiştir. Kesin birikmiştir. 9 bin dolarımız var. 11 bin dolar daha birikmiş olsa 19 bin dolar. Biraz daha biriksin arkadaşlar. Bekleyeceğim. Tamam, 20 bin dolar, 21 bin dolar oldu. Koş yavrum. Koş evladım, aslanım benim, koş. Koş hemen oradaki bir tane daha şeyi alalım hemen. Bunu da alalım. Oo, şimdi şıngır mıngır para basmaya devam edeceğiz. Tamam, burayı da oluşturduk. Şimdi etrafta başka petrol sahası kuracak yerler var mı ya? Başka petrol sahası kuracak yerler var mı? Onlara bakalım. Şimdi bunların hiçbirine para yetmiyor. Oil plate. Oo, buraları da koyabiliyoruz. Shield jeneratör. Burası neymiş? Anti-air tower bilmem ne falan filan feşmekan. Şimdi gidelim içeriden parayı alalım. Ne kadar petrol çıkartırsak o kadar çok. Ben bu abiyi merak ettim ya. Abi sen kimsin? Wool Warehouse Walls. He. Burayı da şey yapalım. Money per oil barrel. Vay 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 vay. Şimdi o diyor ki şimdi şu karşıda ya şimdi oraya bizim varili götürüp varilleri satmamız lazım ama yok, şu an yanlış gidiyoruz ya. Yanlış gidiyoruz.
Buraya atlayacağım. Arkadaşlar ölüysem Allah'a emanet. Aha, yüzerek gidiyoruz ha. Yüzme de biliyormuş bizim eleman. Şimdi burada bir yerlerde biz bu adamı varil götürecektik. Petrol varili. O da bizden parayla satın alacaktı. Evet, şuraya çıkalım bakalım. Buralarda ne varmış? Aşağı düşmeyelim de aman. O kadar tırmandık. He, filling diyor. Arkadaşlar bu varil dolduğunda bunu götüreceğiz, satacağız 5000 dolara. Şu an buraya boşuna geldik yani. Kardeş sen ne zaman dolacaksın ya? Buraya boşuna geldik. O zaman ne yapıyoruz arkadaşlar? Atlıyoruz camdan aşağıya. Camdan aşağı atlayabiliyor muyuz acaba? Tüh, camları kapatmışlar. O zaman buradan çıkalım. Merdivenlere sıkıştık. Çıkalım gidelim öbür taraftaki tesisimize. Şuradan aşağı atlasam hoppa. Hadi yüz bakalım. Nefesi de iyi tutuyor ha. İnşallah nefesi iyi tutuyordur yani. Zorla yüzdürmüyoruzdur. Az kaldı. Karşıya varmamız az kaldı. Geldik gibi. Şöyle üste çıkalım. Heh. Az kaldı. Biraz daha yüzelim. Biraz daha yüzelim. Zıplaya zıplaya gidelim. Hadi bakalım. Hadi çık artık. Çık çık çık. Heh. Evet. Koşalım gidelim tesisimize. Bir sürü kırmızı şeyler var. Bunlar payımızın yetmediği satın alabileceğimiz ama şu an payımızın yetmediği şeyleri kırmızı okla gösteriyor. Payımız yettiklerini de yeşil okla gösteriyor. Şimdi ben gideceğim oradan hemen toplanan parayı, bayağı bir para toplanmıştı. Tahmin ediyorum 40.000 dolar toplanmıştı ya bence. Çünkü bir sürü petrol şeyimiz çalışıyor. Şuraya hemen bir tane daha petrol tabağı koyacağım. Ondan sonra petrol üretmeye devam edeceğim. Girelim bakalım. Evet, giyiyoruz. Bakalım 40.000 dolar toplanmış mı? Oo, ne 40.000'i ya, ne 40.000'i ya. 118.000 dolar toplanmış. Tesisimiz hayır hayır. Abi bunu hemen alalım. Sonra bunu hemen alalım. Sonra gidelim şuradaki petrol tabaklarını alalım. Of of, elektrik direklerini seçtik, alırken hiç bakmadık. Bu neymiş? Shield jeneratör değil de oil plate'i alalım.
Of, mega üretici aldık. Bir tane daha overplate. 40.000 dolara mega üretici daha aldık mı arkadaşlar var ya. Paya basıyoruz böyle. Çatır çatır paya basıyoruz. Şurada bir de shield jeneratör varmış. Yani bu tente üretimi. Onu alalım bakalım. Shield jeneratör. Bu neymiş? Combat barrier. Tamam, onu da alalım. Ya payımızı alabildiğimiz her şeyi alalım. Bu ne diyor? Combat barrier. He, bu bariyerler tamam. Buradan zıplayarak geçebiliyor muyuz mu? Geçemiyoruz mu? Niye geçemiyoruz zıplayarak? Bu neymiş? Upper wall. He, bina yapıyoruz ya. Bak. Arkadaşlar saldırı mı başladı ya? Silah sesleri geliyor ya. Saldırı başladı sanki. Arkadaşlar bir yerlerden bize saldırıyorlar ya. Allah Allah. Allah, kaç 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 kaç. Arkadaşlar bize saldırıyorlar ya. Bunlar ne arkadaş? Of of of. Kapat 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 kapat. Arkadaşlar ya çok büyük ekip. Şunu alalım. Niye alamıyorum ya? Arkadaşlar çok fena şey uğradık ha. Oo, burada saldırı da varmış ya. Şu silah nerede bizim? Şu gidelim silahı bulalım ya. Şunu alalım. Nasıl koyacağız abi biz buraya? Nasıl koyacağız abi biz burayı? Şu an saldırıya uğruyoruz ya resmen. Var ya bizim tesisimize saldırıyorlar kardeşim. Nasıl koyacağız peki biz o tesisi?
Nasıl koyacağız ya tesisi? Şuraya bir gidelim. Equip diyelim bakalım, bu neymiş? Heh, güzel. Güzel. Neredesiniz lan? Tesisimizin canını okudunuz. Ne yapıyorsun kardeş sen? Ne yapıyorsun Allah'ını seversen? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun? Gelmiş bana ateş ediyor ya. Koş evladım koş. Var ya arkamdan vuruyor ya. Arkamdan vuruyor. Arkamdan niye vuruyorsun ya? Yani kedi. Bak ya içeri girmiş. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Arkadaşlar çok pis yakalandık. Allah'ım. Allah'ım arkadan beni çok fena vurdular. Kardeşim beni vurmayın ya. Beni vurmayın. Bak ben oyunu yeni öğreniyorum. Şunu alayım bari. Başka ne alayım? Kardeşim lan kedi. Git lan başımdan, takıldın. Kuyruğuma beni vurup duruyorsun. Nesin lan sen? Vurdun beni acayip şey. Bak ya bak ya.
Evet arkadaşlar, her şey aldı gitti ya. Evet arkadaşlar. Şu an oyunu belli bir noktaya getirdik ama şu an ne yapmam gerektiğini açıkçası tam da bilmiyorum. Yani şuradan M17'yi aldık. Ya bizi vuruyorlar ya. Bizi vuruyorlar. Şu beni fena vuruyor ya. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sonuçta bizi vuranı öldürdük. Kurtulduk ondan. Bugünlük maceramız bu kadar yeterli olsun arkadaşlar. Süreyi uzattık biraz. Ama bu oyuna devam edeceğiz. Heyecanlı bir oyunmuş. Tesisimizi koymaya devam edeceğiz. Sonraki maceralarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.